Ben ölüme koşuyorum arkadaşlar.
Hatun dedi lütfen doggy doggy.
Ben de atlasın
Sexy kalça
Bunu yazalım da.
ballarını kıralım.
yine molly molly.
<laughs> Nasıl?
Normalde çift diye çevirdi, ben çift tavuk diye mi diyorum ben amına koyayım?
Ha.
Oo, o ne? O Hüseyin'in Glow.
Çok güzel bu arada.
Lego. Bakın düşmanın yürüyeceği yere atıyorsun, ayağını acıtıyorsun değil mi?
Aynen. Sen biliyorsun ha, bu biliyor lan.
Bakıyorum öyle espriler. Ha.
Burada. Gelin lan, bu anlıyor.
Evet.
Tamam, bunu yazabilirim mesela.
Hatun dedi lütfen doggy doggy.
Bu buket dogi dogi sesi moli moli.
Sexy kalça yine molly molly.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim.
Birbirinize bir siktirin siz ama. Oraya yapıştırıyorsun, daha komik oluyor.
Oğlum oyun dondu. Evde.
Bak hatun dedim moli
Abi lan.
<laughs> Hüseyin solla pitte pitte.
moli. Bitti amına koyayım. Yalancı.
Kör ya. Oğlum.
Atakan iyi izle bak. Biliyorum yerini, hazır mısın? Bak hile hile açtım Atakan.
Hüseyin ben sana bak beş, dört, üç, iki, bir çıktı.
İzliyorum, izliyorum peki şu an. Bir evet hayır desene.
Evet izliyorum dedim ya. Ben, ben ne koyayım?
Ya da sana koyayım al.
Oo.
Benim A P'yi kullanmışlar.
Oğlum.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Uy.
Oo.
Korkudan sıktım ama olsun.
Adam gülüyor.
Aha.
Adam çıldırdı.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Sexy kalça yine molly molly.
Onun önünde bekleyebilirim.
Adam arkadan gelmiş ya. Ne biçim arkacı bu ya?
Neden gelmiş?
Arkadan gelmiş. Arkadan bu ananı
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Gelsin paralar.
Sağında.
Arkadan mı?
Kayalardan kayarım. Yoktur benim ayarım. Benimle uğraşma. Anayın amına koyarım.
Hüseyin Deagle alıp midde ölmem yok mu?
Ya al Deagle'ı, A P M alırsın.
C Z'yi alıp
Ben öleceğim, sen değil.
bomba bende kalmasın ama ben C Z ile oynayacağım.
Bana Deagle mı alacağım?
Pardon, onu gel ver, A W P'mi ver, A W P'mi attım ben sana. A W P'yi ver. Atakan.
Hüseyin.
yirmi iki beyler bak ikinci on iki. Atakan'la taşıyamıyoruz. Atakan az tutuyor bu arada.
Ben E S vurmaya çalışıyorum.
Şey var ya neydi, Kürt Alevi ipi gevşek tutuyor. Öyle foto biliyor musun?
Bilmiyorum kanka, ne anladım. Buraya koyarsın videoyu. Biz izleriz.
Video değil, fotoğraf amına.
Ay şey, <laughs> ne, videoya koyarsın. Ne? Şşş, çaktırma.
Tamam. Ee,
Ayıp şeyler dersin.
Değil Deagle alacağım.
Ayıp şeyler mi yazayım?
Ayıp şeyler dersin.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly.
Haydi başlat. Şu an ses görüntü canlı yayına gidiyor.
<laughs> Okay.
<laughs>
Oh.
YouTube.
Vakit değil mi ki?
Bir kaşık nar alacağım.
Şundan bir kaşık alayım ben dostlar hızlıca hemen.
Oğlum geçenki lan.
Dükkandasın, bağırma.
Dükkanda sesini yükseltme. Orası güzel avram.
Hangi orospu çocuğu benim kafama sıkıyor?
Kanka Alperen de.
Böyle de demesek mi abi?
Alperen de kanka.
Aa bu, bu karşıdaydı, hatırladınız mı?
Hatırladım. Oğlum bu beni dinlemiyorsun ha bak Atakan.
Hatırladım.
Atakan.
Seni o çıktığın yere var ya, o ananın amına geri sokarım. Orospu çocuğu.
Sana vurdum pardon.
Oğlum bu kapı açılmıyormuş ya.
Come on, come on.
Benim yoktu da.
Atakan bıçak değil mi?
Bak şimdi.
Şşş, sikerim ha.
Hayır demiyor ya kanka. İnsan hayır ya kanka yapma.
Sikerim. Cevabım bu kadar.
Ge oğlum bu gökkuşağı.
Ne suyu pula.
Game kim mi?
Hayır oğlum, o sürekli dizideki unicorn var ya o.
Ya kanka game, game demiyor da.
Ya siktir lan.
Güzel koşuyor.
Ama ama
Ama değil göte.
Adam doksan dokuz yemiş.
Bir tane videosu var ya böyle kafasını sağa sola şey yapıyor böyle. Hatırladım onu. Kestim mi? Yok kesmedim. Boş ver.
Duymadım ki, anlamadım. <laughs> Bu eleman benden iyi prim yapacak ya.
Sen de ondan yap kanka.
<laughs> Ben yapamam ki, ben şey yapıyorum ama ben ünlü ediyorum.
Biz sağladık zaten bunu amına koyayım. Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Evet tamam.
Serdar bana bir eziksin de bakayım, bir kendime geleyim.
Ben onu diyecek şey değilim şu anda. Durumda değilim.
He.
Ben bir daha mı Deagle Show yapsam ya?
Kim birinci? Alper demesin. Aygır
Alperen de.
Temmuz
bana bir eziksin de bakayım. Böyle, bana bir söv böyle bir, beni bir gaza getir.
Kardeşim ezik misin sen ya?
Böyle bir
Ezik misin ya?
Atakan biraz adam vuruyor.
Kral.
<laughs>
Bundan fazla da vursun. Pezevenk.
Kim ananı ya?
Video koyarım.
Yok bahanem var hazır zaten o bu drop giriyor da.
Neyse.
Benden beş fazlasın. Pardon on bir. Matematik sıfır amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bu maçı nasıl alıyoruz amına? Hiç umurumda değil bu şu an bu maç. Alperen de taşımış.
Kum ağzında açtığı için kaybedeceğimiz bu maç.
Şeyimiz taşımış. Atakan taşıyamamış.
Aa, A W P verdiler.
Hatta kanala gelince niye durdun?
on dokuz kili var. üçüncü amına koyayım. Serdar'layım.
Size öyle mi? Güzeldi Allah Allah.
Serkan burada.
<laughs>
I just wanna be part of your symphony.
Aşağıda aşağıda.
We hold me tight and not let go.
<laughs> Yiğitkan kapıyı kapat, sesin video geliyor.
<laughs>
Oğlum vurdum.
Bir şey geliyor.
Canlı yayında bir ses canlı yiyecek. Neredesin?